Otel web sitenizin mobil deneyimi ne kadar iyi? Bu gerçekten çok önemli bir konu. Çünkü insanların artık yüzde doksanı mobilden rezervasyon yapıyor. Eğer otelinizin web sitesi mobilde iyi bir deneyim sunamıyorsa, hızlı açılmıyorsa, web sayfası tek parmakla yönetilemiyorsa, menüler anlaşılır değilse, kullanıcı deneyimi ön planda tutulmadıysa ve doğru fotoğraflarla, doğru içeriklerle müşterinize iyi bir web sayfası sağlayamıyorsanız, mobil deneyiminiz kötüyse maalesef rezervasyon alma şansınız neredeyse hiç yok. Şunu çok duyuyoruz. Ben iki yıldır web sayfamız var. Mobilde de çalıştığını iddia ediyorlar. Fakat iyi bir deneyim sunmuyor. Hiç diyor web sayfamızdan rezervasyon almıyoruz diyor. Hep kanallardan geliyor diyor. Burada sorgulanması gereken çok önemli bir konu var. Mobil deneyiminin iyi olması gerekiyor. Mobil deneyimin iyi olması için birçok yazılım kullanıyoruz. Siz de eğer merak ediyorsanız bizimle web sayfanızı paylaşırsanız mobil deneyimi konusunda iyi bir mobil deneyim sunuyor mu size ücretsiz olarak raporluyoruz. Bunun için açıklamalar kısmına web sayfanızı yazarak ya da bize özelden web sayfanızı yazarak mobil deneyimi konusunda ne kadar iyi çalıştığını size raporlayabiliriz.